Ne oldu? Çıkmadı mı daha bizim fotoğraflar?
Ha efendim? Hangi fotoğraflar?
Hani burada geçenlerde ikimiz çektin ya.
Ha şu fotoğraflar. Ya fırsatım olmadı, götüremedim onları fotoğrafçıya ya.
Gel Gamze.
Hazel Kazan'ın tırnak altlarındaki epitelyum hücreleri İbrahim'e de bebeğin babasına da ait değil başkomiserim.
Ne, o ne demek ya? Benim kafam yandı. Ne demek o, anlamadım.
Bebeğin babası İbrahim değil miymiş?
Değilmiş başkomiserim.
Sen Sherlock Holmes diye birini tanıyor musun lan? Bildin mi?
Bunu sormak için mi soktunuz beni bu odaya?
Tanısan böyle mallıklar yapmazsın, tescillenmiş oldu.
Dedektif değil miydi komiserim o? Adına filmler falan çekildi.
İşte öyle bir şey. Sen bebeğin senden olmadığını ne zaman öğrendin?
Ne demek bebek benden değilmiş ya?
Aldatıyordu seni değil mi?
Hayır, asla. Hazel hayatta yapmaz öyle şeyler.
Yaptı. Seni aldattı. Ama sen yeni öğrendin. Ya da daha öncesinden biliyordun ama bilmiyormuş gibi davrandın. Bekledin. Doğru zamanı. Gururuna yediremedin. Bir kadın dedin. Beni nasıl aldatır? Sonra zamanını kolladın. Ve o gece masum kız yanında yatarken yastığı kaptığın gibi var gücünle suratına bastırdın. Ta ki nefessiz kalıp boğulana kadar. Sonra dümenden kayıp başvurusunda bulundun. Böylece kimse senden şüphelenmeyecekti. Ama yanıldın. Neden? Çünkü Sherlock Holmes gibiler sadece filmlerde olur zannettin. Bu surata iyi bak. Selim Dağdelen. Seni parmaklıklar arkasına tıkmadan uyku uyumayacak. Şimdi son özgür saatlerini güzel geçir. Nasıldım başkomiserim?
Çok geveze. Yani bir an hiç susmayacaksın zannettim.
Ama nasıl güzel tırsıttım adamı yani, değil mi?
Tırsa ne olacak? Adamı konuşturmadın ki Selim.
Ya konuşmasınlar zaten başkomiserim ya. Hakikaten yani. Yani Sherlock Holmes diye demiyorum ama aklı başında adammış şimdi. Böyle abuk subuk konuşup benim sinirlerimi zıplatacaklarsa hiç konuşmasınlar, sussunlar daha iyi ya.
Akasya ve Hakan. Bu sizin bir nevi söz yüzüğünüz galiba.
Evet, Akasya'ya ben almıştım. Hala takıyor muymuş?
O değil. Hazel'in parmağındaydı.
Hazel mi? O kim?
Gerçekten tanımıyor musunuz onu?
Hayır, tanımıyorum.
Sema'yı tanımadığınız gibi mi?
Hayır, o kızı da tanımıyorum. Adını bile bilmiyorum. Hem Akasya'nın yüzüğünü ne diye başka bir kadına vereyim ki? Kim takar o yüzüğü?
Belki Akasya vermiştir Hazel'e yüzüğü.
Ece'nin söylediğine göre yüzük kızın parmağına çok darmış. Çıkarmak için kesmek zorunda kalmış. Üstelik zorla takılmış gibi duruyormuş.
O zaman katil de takmış olabilir değil mi? Böylece üç cinayet de birbirine bağlanır.
Katil İbrahim mi?
Yok canım. Yani Hazel'in tırnak altlarındaki doku İbrahim'e uymuyor. Hem zaten İbrahim'in kızları tanıdığına dair bir delil de yok ortada.
O zaman Hakan.
Yani bilmiyorum. Öyle olsa bile Akasya'nın yüzüğünü alıp Hazel'e takacak kadar salak olduğunu hiç zannetmiyorum yani.
Hey Sherlock! Selim'in oralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Onu rahat bırak artık, tamam mı? Sıkılmaya başladım.
Kusura bakmayın başkomiserim ama yani bundan sonra eski halime asla dönmeyeceğim.